Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere ahtım var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında. Kötüyüm bu ara, ellerimden tut en azından.
Bu ne lan? Bim'den Japon balığı aldık. Alo! Timsah lan bu. Yo balık. Oğlum sen süzme beyinsiz misin? Timsah lan işte.
Ben Afrikalı kangalım be abla.
Bom bom Tofaş Doğan S L X Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Label C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Bana laf at siklemem. Atanlarsa tam bir mal. Aşkım çok pardon don. Aşkım çok pardon don. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer, kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
La oğlum dilim damağıma yapıştı lan. Nasıl Almanya'ymışsın oğlum? Bir tane suyun neyin yok mu la? Ayranın neyin yok mu oğlum? Bunlar ne la? Bir aç, göster, göter, siki. Niye diyorsun oğlum? Git oğlum, ben bunları almam oğlum.
Kanalımızın yeni uzun videosu için bizimkilerle tırmanması gereken bir merdiven var. bir milyon dolara çıplak. Kabul. <laughs> Çalışacağı böyle açsana şunu şöyle.
Be.
İçinizde gazele örnek vermek isteyen var mı?
Var hocam.
Evet, buyurun.
<clears throat> Buradan bir atlı geçti, yarama bastı geçti vay vay. Dolana ay dolana, dolana gün dolana, seni canım vereyim bana yarim olana.
Evet.
Kadın pantolon giymesin, kaşlarını almasın, üniversiteye gitmesin, onu rezil etmesin, eşi hastalandığında ise kadın doktor istesin ve ezik egosuyla her gün kadına kin beslesin. Ne yaptı sana bu kadınlar? Bu kadar korkuyorsun. Hı? Neden her gün boş konuşup birazcık da susmuyorsun? Açık kapalı deyip deyip bizi sürekli ayırıyorsun. Allah'la benim aramda çekil gölge oluyorsun. Ya.
Kadın istediğini giyecek, sen haddini bileceksin. Şayet varsa ihtiyacı o zaman araya gireceksin. Okula gidecek, eğitim alacak, onu destekleyeceksin. Adam olmanın ilk kuralı kadına değer verecek.
Bu sesi kullanan herkes birbirine abone olacak ve bu sayede herkesin abonesi artacak. Benim de, senin de. Takipte kal, hoşça kal.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var. Beni bekleyen ne çok hırsın var. Tüken
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Bu arada beğendiğim videoların dört bölümüne hoş geldiniz.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yandan gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Yakaladım sandım tam bu sefer. Kız dedi hadi bana bay bay. Dalga mı geçiyorsun kız sen yeter. Kız dedi şaka bana kay kay. Uğraşma benle başını yakarsın. Peki peki peki. Ayrıldık tatlım yoluna bakarsın. Peki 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 peki.
Gece denizlere sis çöktüğünde ölüler fısıldar ismimi sessizce. Saklanır hainler, alçaklar gölgem bile görününce. Ne mutlu bizlere, Kaptan Van Dijk yürür önümüzde. Fırtınalar, şimşekler titrer ölü yelken dümende.
Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la.
Şaka olsun diye arkadaşın sana atom bombası atarsa, arkadaşınız şaka olsun diye kulağınıza kılıçla dalarsa, arkadaşın şaka olsun diye dünyayı durdurursa,
Yine deviremedik abi. Bu kuzular çok cahil. Kurtlar şeytani. Bu kurtlar şeytani. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya.
Oğlum. Noktası değil mi?
Knock, knock. Who is there? Your little friend.
Wer kann das nur sein? Es ist mein kleiner Freund. Du, du, кто же это там? Это твой дружок. Чу-чу. El tren va a llegar. Déjalo pasar. Laleli bir içeriye gir. Kolaydır belki.
Oyun birazdan başlamak üzere.
Kolaydır belki.
Hapçi. Korona mısın?
Ne koronası ya?
Eminsin değil mi bro?
Tabii.
Ha ha hapçi.
Korona mısın?
Tabii ki değilim.
Değilsin değil mi bro?
E yani. Hapçi. Korona mısın? Korona mısın?
Korona mısın? Söyle.